Bizim il başkanımız sizden çok bahsetti. Şimdi hatırladım. Candan Başkanımız. Çok güzel bir çalışma yapmışsınız beraber. Evet, gıyabınızda çok
Gün zarfı ve konu çıkarılmıştı. Herhalde bir on sekiz yıl daha bekleriz. Çünkü şimdiye kadar Garp cephesinde hiçbir gelişme yok. Çok teşekkür ederim.
Bizim orada bir baskı doğalgaz çok yoğun olması bizim teşkilatımız orada çok ayakta tuttu aslında. Her yerde öyle olmadı. O yüzden ben sizin gıyabınızda çok
Komisyonumuzun çok değerli üyeleri, değerli misafirler, kıymetli basın mensupları, e, A B Uyum Komisyonu olarak bugün yapacağımız toplantı iki kısımdan meydana gelecek. İlk kısmında biz bir üye seçimi yapacağız, bir, bir katip üye seçimi yapacağız. Peşinde Dışişleri Bakanlığı'nda bakan yardımcımız, genel müdürlerimiz ve ekibiyle beraber Türkiye-Avrupa Birliği süreci noktasında ve Filistin meselesi noktasında bilgi vereceklerdir. Dolayısıyla öncelikle hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum. Hoş geldiniz diyorum. Bu ilk bölüm olan seçimlere geçeceğiz. Peşinde bilgilendirmeler hem Dışişleri Bakan Yardımcılığı hem ekibi tarafında yapılacak. Dolayısıyla biz bu seçim süreci başlamadan önce basın mensubu arkadaşlarımıza teşekkür edeceğiz. Daha sonra ihtiyaç hissedildiğinde zaten bilgilendirme yapılacak. Ben o nedenle hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu toplantımızın hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum.